Kilbil gibi karı ya. Ayıptır ya babam ya. Bu da ayrı bir hava. Kilbil gibi çıktı manyak Geldi da. mi? Geldi taksi hadi gitsin. Sınav kaçta, dokuzda mı? Dokuzda. İyi tamam hadi ben ararım. Bana bak Özgür. Ben yokken eve kız mı atayım deme yırtarım buraları. Ne? yırtarım <laughs> buraları. yani bir savaş içindesin de ben anlamadım diye. Burada mikrofon var dikkat et. Burcu nerede lan? Haberi yok çağırmadım. Gelseydi bir ton kafa çaldı kanka burada. Oraya baktın, buraya baktın, şuraya baktın. Belki gece dedim bir anıp hatun matun düşer. E o da olmuyor benim kaderimi biliyorsun. Benim final Elizabeth. Akşama kadar. Pardon <laughs> <Ben>, özür dilerim. <laughs> de, çok özür Çok özür Pardon özür <laughs> Ya. ya. <gülüyor> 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 Ya bu nedir tayfun ya? Ya. <laughs> Nothing. <laughs> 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 tayfun. Bak bu Sabri bugünün ödemesini yapacaktı. Hala bir numara yok kardeşim. Bir de benle böyle emri vaki falan konuşmasın. Ah. <laughs> <laughs> Dayıcı. İyi misin? İyiyim, i̇yiyim de sen bizim başımıza ne ihale verdin ya. Şu düştüğümüz durumlara bak ya. Şimdi polis polis gelecek aklımızı alacak bizim be abi. Allah aşkına ya. Şimdi... Bu nedir ha? Ah, bir daha yapalım. Pardon, pardon dur. <laughs> abi, abi. Keşke pamukları monte etseydik. Bırak kanallara çık kalsın. <laughs> Böyle... Pardon çok özür dilerim. <laughs> Sabri abi. Keşke pamukları monte etseydik. Bırak kanallar açık kalsın. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben... Abi bir daha alalım ne olur. Tamam, tamam, sen sen, sen güldürdün beni ama bu sefer. Hayır, tamam bakıyorum. Sabri abi. Hı. Keşke pamuk... <laughs> <laughs> lan, gülüşmeler. lan, gülüşmeler. lan <gülüşmeler> oyna gülünür bu ya lan. Tane kaldırır lan gül. Ne be abi? <laughs> Sabri abi. Sabri abi. Keşke pamukları monteseydik etseydik. Bırak kanallar açık. <laughs> Sabri abi. Keşke pamukları monteseydik etseydik. Bırak kanallar açık. <laughs> ya yok be. Çıkar mısın dışarı? Ne olur.